Samsunspor evinde Ziraat Türkiye Kupası B grubu maçında Eyüpspor'u konuk etti. Karşılaşmayı Mouandilmadji ve Soner'in attığı gollerle iki bir kazanan Karadeniz ekibi grup aşamasına üç puan ile başladı. Maç sonunda açıklamalar yapan teknik direktör Thomas Reis, Fenerbahçe'ye transfer olması beklenen Musaba için sert konuştu. Alman çalıştırıcı, Musaba'nın tavrını saygısızca bulduğunu söyledi, kadroda olmamayı tercih etti. Thomas Reis, Musaba, Eyüpspor maçının kadrosunda olmamayı tercih etti. Musaba'nın son haftalardaki tavrı, bende bir hayal kırıklığı yarattı. Farklı kulüpte forma giymeye devam edecek, dedi, bize saygısızlık yaptı, açıklamalarına devam eden Reis, Musaba son zamanlar bize farklı davranmaya başladı. Kadroya girmek istemediğini ve antrenmanlara çıkmak istemediğini söyledi. Takındığı tavır karşısında hayal kırıklığı yaşadım. Bize saygısızlık yaptı. Son haftalar performansını bilerek düşük tuttu İfadelerini kullandı.